Hoş bulduk. Ne yapacaksın bizim dans için? Dans yapacağım. Kendi tarzım. Kendi tarzında? Evet. Dans kareografisi oluşturdun. Oluşturdum değil. Doğaçlama ya. Doğaçlama. Hiçbir şey yok yani. Evet. Hazırlık yok. O anda içinden ne gelirse onu mu yapacaksın? Ne yapacaktım. gelirse onu yapacağım evet, evet. İlginç olacak. Zor olacak. Bakalım. İnşallah üç evet alır buraya dönersin. İnşallah Sahne sağ ol. Sahne senin başarılar. <laughs> abi. Nurullah Selim. Evet abi. Nurullah nereden geliyorsun? Çaylı Rize'den geliyorum abi. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Öğrenciyim abi şu an. Öyle işte. <laughs> Babam babamla bazen işe gidiyoruz öyle yani. Oluyor arada sırada. Nurullah yolda yan kesiler soymuş gibi bir yalan var. <laughs> Heyecan yaptım. Heyecan yaptın. Maşallah çok heyecanlısın. Evet abi. Yastık koysam uyuyacak gibisin. <laughs> Yok abi işte. Hey. Nasıl gidiyor hayat Rize'de? İyi gidiyor Allah'a şükür abi. dersleri kurtarmaya çalışıyorum. Öyle yani. <laughs> evet. Nasıl dersler? Dersleri iyi abi. Matematik, geometri şey bir, o sıfır da yani bir olacak yani. <laughs> bir olacak yani. Sen hangi okula ben Vakıf Bank. Çaylı Vakıf bank buradan selam yolluyorum bu arada. Vakıfbank ne? Lisesi. Sen lisedesin? Evet abi lise 3. E bu geometri sıfırsa nasıl mezun olacağız? Bilmiyorum abi ya şey... <laughs> sene sonuna kadar beş tane zayıf geliyormuş. Beş tane getireceğim o, o zaman öğretmenler geçirir lak ya inşallah bakalım. <laughs> Ben senin öğretmenin olsam kanaatten sana not veririm valla. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sevilen bir öğrenci gibi bir mı? var. E işte öyle biraz seviyorlar. Yani. <laughs> seviyorlar. Şu matematikten ben de hiçbir zaman anlamadım biliyorsun değil mi? Haklısınız. Doğru. <laughs> ben de anlayamadım. <laughs> i̇leride ne olmayı düşünüyorsun? Ben ileride şey böyle tiyatro, sinema, radyo, televizyon. Arada sırada öyle işte reklam. <laughs> Fark etmez yani. Çıkarız öyle. Ne iş olsa yaparım diyorsun yani. Evet abi ne iş olsa yaparız. Annem baba babam Rize'de mi? Annem babam Rize'de. Annem babam Erzurum'la Aslen. Biz Çayeli'ne 25 sene önce geldik. Oo. Hala kalıyoruz öyle yani. Belli bir yerden kadın ısındı bak sana. Sağ ol. Erzurum'lu da sayılırsın o zaman. Evet. Tek çocuk, tek Yok dört misin? kardeşiz en son ben. En küçük. <laughs> en küçük ben. En küçük olmanın zorluklarını yaşadın mı? Yaşadım abi. Ekmek almaya ben gidiyorum. Ee... Öyle, yani. Öyle. Hafif, hafif ezdiler seni evet, yani. Evet abi. Getir götür işleri ben de onun için biraz fazla zorlanıyorum. Sen de hiç zaten karşı gelecek bir hava da yok. Evet doğru. Gelemiyorum. Anne baba sonuçta yani. Söylediği zaman <laughs> gidiyorsun da yani. Nurullah. E, evet abi. <laughs> ne yapıyorsun? E şey dans yapacağım abi. Dans akudro şarkısında doğaçlama. Kafama ne gelirse yardırıcı. Sahnede <laughs> dans yani. dans etmek. Şey ben her zaman kendi kafama göre dans ederim. Yabancı müziği seviyorum. Şey yabancı müziği seviyorum. Öyle yani bilgisayarda açıyorum müziği, dans ediyorum. Geceleri falan aklıma esince kendimi çekiyorum öyle. <laughs> ya inanılmaz merak ediyorum şimdi elindirsen de çok üzüleceğim ya. Siz bilirsiniz yani ben Buraya çıkmak da güzel yani, fark etmez. Sizi gördüm böyle, yakınsınız bayağı. <laughs> oradan. Oradan yani. Ben Yakındayken bilmiyorum. cana yakın mı? Cana yakınsınız, bana yakınsınız. <laughs> İki metre falan var. Onun aradığı yetenek sen olabilir misin? Olurum inşallah. Eee <laughs> olurum. Ya illaki olurum. Bilmiyorum. Ne olacak ama. Burayı geçersem inşallah olurum. <gülüyor> Olabilirim. <gülüyor> ya. Durula, şu anda yüzde yetmiş beş geçtin. Bir yirmi tamam, beş söyleyeyim. Siz bilirsiniz abi. Ya gerçekten. <laughs> tahmin, tahmin et desem geçecek misin, geçemeyecek misin? Tahmin et desem. Ortadayım ya şimdi... <laughs> Sen yeter ki ortaya gel. Ben bir omuz otururum sana, bak <laughs> nasıl geçiyorsun. Kulisteyken de ortadaydım zaten. Evet mi hayır mı? mi diye. Norul lan mikrofonu da ver artık. <laughs> Tarihi an başlasın. Tamam. Abi. <laughs> Yoruldum. <laughs> Yoruldum ya. Su verin, su. su. Kübra. <laughs> Heh. Tamam abi, sağ ol. <gülüyor> Şimdi. Şimdi. <laughs> Nasıl geçti performans? Gözüm <laughs> gözümü kapattım fazla bir şey göremedim de. Ama iyiydi yani. Herhalde salondaki coşku yaptı. Evet abi çok birileri de. Sağolsunlar. <laughs> Sen kaç yaşındasın? 17'ye gireceğim. 17. <laughs> Açıkçası yani çok korktum böyle kabul edilemez bir performans sergileyeceksin diye. <laughs> hakikaten yani çünkü evet. yani birinci saniyesinde insanı yakalayan bir tipsin. Sağ ol abi. Bundaki en önemli etken ne dersen bak ben analizimi söyleyeyim. Sura Sura. <laughs> Suratın değil bak. Suratındaki temizlik artı efendiliğin. Sağ ol abi. Yani hakikaten öyle. Konuşurken saygı üslubun, e, efendiliğin, e, suratının temizliği hepsi birleştiği zaman böyle sıcak bir görüntü oluyor. Çok sağ abi. Salon zaten seni inanılmaz hücre sevmişti. Onu ben de hissettim. Evet, Buradan geçersen bir yıldızın doğuşu olabilir mi bu? İnşallah abi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Hayırlısı neyse olsun. Öyle yani. Peki. Ben şahsi yorumumu söyleyeyim. Evet abi. Koreografisiz. Ee, şarkı biraz uzundu evet. ama e, şarkının ritmiyle çok uyum içindeydin. Sağ ee, <laughs> evet. Ee, evet. Ee, onun dışında salonu zaten coşturdun ki bu salonu ben bugün bu kadar coşturduğunu görmedim. Evet. Eğer ikinci tura geçersen. Evet abi. Senin koreografinde ve belki de arkana almanda ben yardımcı olacağım. Tamam. tamam. Çok sağ ol. <laughs> Ya mesela ortada Nurullah düşün. Arkada Süper olur. kızlar. Süper. Nurullah. <laughs> Şöyle üç dört tane dansçı kız gelse arkana iyi olur mu? Oo. Oh, wow. <laughs> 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 Güzel olur. Dansçılar arkanda sen ön... Önce... Güzel olur. Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Ey, senden bir şey bekliyorum. Ha, Nasıl oh, oldu? Nurullah. Evet. Yani Acun'un dediği gibi olacaksa eğer... ...ben de hoş bakıyorum. Evet, güzel oldu. Nurullah, <laughs> e ben çok beğendim. Neden? Çünkü böyle doğal dans ettiğin için hakikaten benim gözüme çok hoş geldi. Çok sağ ol abi. <laughs> çok sağ ol. Çok sağ ol. Sergen? Ben evet diyorum. <laughs> sağ olun. Ben bu dansına evet demiyorum ama evet. e, Acun'un verdiği söz <laughs> dolayısıyla iyi bir şeye çıkacağını düşündüğüm için evet diyorum. İnşallah. Sağ olun. Bence yeteneklisin. Ee, gerçekten iyi dans ediyorsun. Sağ olun. Ama tabii ki hani koreografisiz müziğe karşı ancak bu kadar doğaçlama yapabilirdin. Haksın. Ben de işte ileride e, eklemelerle iyi yere geleceğini düşünüyorum. Ben de evet diyorum. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> bir sebeple uğurlayacağız. Evet. Son bir mesaj vermek ister misin okuldaki arkadaşlarına, öğretmenlerine? Tabii abi istiyorlardı çok şey. Çayeli Vakfı Bank Sesi 11 TMA'daki bütün arkadaşlarıma selam yolluyorum. Dayılarıma falan. <gülüyor> <gülüyor> amcalarıma öyle abi. Tamam. <laughs> mı tamam. oluyoruz? Tamam, teşekkür ederim.